Teknofest iki bin yirmi ikinin ana sponsorları arasında yer alan CANiK, altmış dokuz ülkeye ihracatını gerçekleştiren ürünlerini bu kez doğduğu şehirde gururla sergiliyor. Türk savunma sanayinin önemli kuruluşlarından Samsun Yurt Savunma bünyesinde faaliyet gösteren dünya markası CANiK, en ileri teknoloji ürünlerini gençlerle buluşturuyor.
Öncelikle Teknofest'e hoş geldiniz. Üretim hakkında kısaca bilgi alabilir miyiz?
Evet, şu an e, CANiK M iki Q C B'nin önünde bulunuyorsunuz. Ülkemizin e, kalifiye olmuş tek ve en büyük makine tüfeği. iki bin on sekiz yılından başlayıp iki bin yirmi iki yılında tamamlanan bir sürecin ürünü. E, bu ürün e, Samsun'daki tesislerimizde üretiliyor. CANiK'in Samsun'daki tesislerinde üretiliyor. Ve yüzde yüz e, yerli ve milli kaynaklarla, yüzde yüz yerli sermayeyle yapılmış bir ürün. E, şu an önünde durduğum e, silah on iki nokta yedi milimetre doksan dokuz milimetre, on iki nokta yedi çarpı doksan dokuz çapında e, ağır makine tüfek olarak geçiyor. Halk arasında uçak savar olarak da biliniyor. E, İsterseniz biraz da teknik bilgilerden bilgi vermek istiyorum. otuz sekiz kilogram ağırlığında, e, bin sekiz yüz otuz metre, e, menzili, etkin menzili var. Eğer bu menzili uygun, üzerinde görmüş olduğunuz gibi yüksek teknoloji optiklerle desteklerseniz altı kilometreye kadar da menzili ulaşabiliyor. E, bununla beraber dünyadaki muadillerine göre kıyaslandığında şu an yeryüzündeki en yüksek teknoloji, e, on iki nokta yedi milimetre makine tüfek olarak geçiyor. Bunun sebebi üstün namlu teknolojisi ve kaplama teknolojisinden geliyor. Muadillerinin dünyadaki ortalama namlu ömrü on altı bin, on altı bin atımken bizim M ikimizin ise, e, namlu ömrü yirmi beş bin adet olarak şu an tescillenmiş durumda. Bununla beraber dağılım dediğimiz, yani merminin hedefteki, e, dağılımı en düşük, yani en yüksek isabetliliğe sahip M iki olarak da aynı zamanda tescillenmiş durumda. Demin de söylediğim gibi bir diğer önemli özelliği ise <clears throat> kaplama teknolojisi. CANiK'in kullanmış olduğu, e, özel kaplama teknolojisiyle içindeki parçaların sürtünmesi ciddi anlamda yok olduğu için silahınızı hiç bakım yapmasanız dahi, e, kirli bıraksanız dahi, ki savaş şartlarında bazen böyle kalabiliyor. Silah kusursuz bir şekilde çalışmaya devam ediyor. E, yine kalifikasyon testlerinde gördük ki dünyadaki muadilleri buz, buzlanma testi gibi, düşme testi gibi testleri geçemezken, e, bizim silahımız, e, buzlanma ve düşme testi gibi çok zor. Bu, bu büyüklükteki bir silah için çok zor testleri dahi çok kolaylıkla ge-, çok kolaylıkla geçebiliyor.
Peki Teknofest hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi alabilir miyiz?
Evet, Teknofest, e, artık bir bilinci oluşmaya başladı. beşinci yıl. Ülkemizde bir bilinç oturmaya başladı bununla ilgili. Bunun ön-, yani burada yaratılan algı, algının ve algının sonuçlarıyla ilgili toplumda pozitif anlamda bir, e, motivasyon görüyoruz. E, bu her kesim için böyle. Yani çocuklarda da var, sanayicilerde de var, bilim insanlarında da var, okullarda da var. Bu kesinlikle, e, bir, bir coşku ve bu coşku hakikaten e, sonuçlara ulaşıyor bunun gibi. Biliyorsunuz dronlarımızı görüyorsunuz, insan hava araçlarımızı görüyorsunuz. E, yarışmalardaki yarışmacıların üretmiş olduğu prototipler bile e, inanılmaz seviyede. Burada yarışları belki izleme fırsatınız olmuşsa. Dolayısıyla e, gerçekten büyüyen, e, büyüyen bir etkinlik ve biz de bir parçası artık paydaş, e, ana sponsorlarından biriyiz. Bunun haricinde şunu söylemek istiyorum. Burası Samsun, e, CANiK'in doğduğu şehir. E, bu sene ayrıyetten burada olduğu için de biz e, çok mutluyuz. Çünkü hem e, biliyorsunuz otuz Ağustos, dün otuz Ağustos'tu ve Teknofest'in birinci günüydü. E, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda başlamıştı e, bu bağımsızlık mücadelesi ve otuz Ağustos'ta da e, e, en azından savaş kısmı sona ermişti. E, dolayısıyla bu hem birçok anlamlı şeyi şu an bir arada yaşıyoruz. Bizim Samsun'da doğmuş olmamış olmamız, beşinci Teknofest'in burada yapılıyor olması, dün otuz Ağustos'un açılış günü olması, bunların hepsi e, bizim için çok e, mutlu edici olaylardı.
Peki, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.